Hello, to another episode.
Merhaba gurular ve kanalımıza hoş geldiniz.
I hope you're safe. Subscribe button. We're going to jump into Bitcoin, Ethereum, Solana.
Şimdi Bitcoin'e, Ethereum'a ve Solana'ya gideceğiz.
Right now, Solana is experiencing a big hack. So if you have any Solana, if you have a Solana wallet, make sure you move it onto a hot wallet or onto one of the decentralized exchanges like Bybit or Binance, because at the moment there is a hack being exploited right now.
Solana şu anda büyük bir hack yaşıyor. Elinizde Solana cüzdanı varsa paranızı soğuk cüzdana ya da Bybit gibi, Binance gibi büyük bir borsaya taşıdığınızdan emin olun arkadaşlar.
Humans have lost around nine million dollars.
Şu ana kadar insanlardan dokuz milyon dolar almışlar.
They're not sure where this hack is coming from. So interesting though, Solana didn't drop that much on this news.
Nereden geldiğini kimse bilmiyor fakat ilginç olan şey de şu, bu haberlere rağmen Solana o kadar da düşmedi.
Find very people are the, the ones that sold and they don't want to be selling anymore. They're trying to buy back cheap.
Çünkü insanlar artık ucuzdan almak istiyor.
Also, Bitcoin, big news on Bitcoin. Michael Saylor, he got removed from executive board.
Ayrıca Bitcoin tarafında da ilginç haberler var.
He says he got moved to executive chairman so he can focus on Bitcoin, but he's no longer the C E O of MicroStrategy, the biggest holder of Bitcoin.
Michael Saylor kendisi yönetim kuruluna geçeceğini söylese de Michael Saylor artık MicroStrategy'nin C E O'su değil.
And that's due to uh, MicroStrategy reported last yesterday, last quarter, they lost one billion dollars because of Bitcoin.
Bunun en büyük sebebi şu, dün MicroStrategy Bitcoin yüzünden son çeyrekte bir milyar dolar kaybettiklerini açıkladı.
So let's see what that means, because Michael Saylor is pushing Bitcoin a lot, and that's why I don't like any leaders in Bitcoin.
Bakalım neler olacak? Michael Saylor Bitcoin'i gerçekten çok destekliyordu.
I don't like big poster boys in Bitcoin, because the entire purpose of Bitcoin is fiat money.
İşte ben Bitcoin'deki liderleri bu yüzden sevmiyorum.
It's the first real money that ever created on planet that no one has control over.
Çünkü Bitcoin'in bütün amacı insanlık tarihinde kimsenin kontrolü olmadığı para birimi olmak.
So we don't want these people like Solana or anyone to be like the head of Bitcoin or the face of Bitcoin.
İşte buradaki esas nokta bu. Kimse Bitcoin'in yüzü olamaz.
That's the point of Bitcoin. There's no one in control. There's no one that's the face.
Kimse Bitcoin üzerinde kontrol sahibi olamaz.
There's no C E O. There's no owner of Bitcoin. And that's what makes it powerful.
Kimse Bitcoin'in C E O'su olamaz.
That's what makes this revolutionary and makes it the future currency.
Aslında bu teknolojiyi geleceğin para birimi kılan özellik de bu. Kanala abone olup like butonuna tıklamayı unutmayın ve teknik analize geçelim.
Like the subscribe button, send this ever smash the thumbs up button. Let's jump into technicals. Bitcoin now. The technicals.
Şimdi teknik analize gidiyoruz ve işte Solana'daki hack haberlerinden dolayı olan düşüş bu.
Solana, this is the drop that Solana had because of the news of the hack, which is quite interesting. It only went down from forty-two dollars to thirty-seven dollars in a quick bounce back.
kırk iki dolardan otuz yedi dolara kadar düştü ve sonrasında yukarı yönlü olarak sekti.
But there was a big sell order, but there was also a lot of buys.
Gerçekten garip. Demek ki çok fazla alım emri varmış.
three point three million Solana was sold.
üç nokta üç milyon Solana son dört saatte satılmış.
Um, it is in a rising channel at the moment, Solana. So it is still, it's at the bottom of this channel. Um, more area to be buying, but I wouldn't be buying here until we find out exactly what this hack means for Solana.
Solana şu anda yükselen kanalın içerisinde ve otuz beş dolarda alım yapmak mantıklı olabilir. Fakat tabii ki bu hack'in ne demek olduğunu iyice anlamak gerekiyor.
Let's go into Bitcoin. Even though I have a lot of Solana, I'm not selling it. I'll just try to accumulate more if there is a big drop.
Şimdi Bitcoin'e gidelim ve Bitcoin'de görmüş olduğunuz gibi yükselen kanalın içerisinde dört saatlikte aşırı satım var.
Bitcoin is also in a rising channel on the four hourly, very oversold on the stochastic. To keep it very easy on the four hourly, especially on the daily, especially on the weekly.
Şimdi basit indirgemek için şöyle diyeceğim.
Whenever the stochastic is down below the dotted lines, that is time to be buying.
Günlükte ve özellikle haftalıkta stokastik bu şekilde aşırı satım durumundaysa alım zamanı, bu şekilde aşırı alım durumundaysa satım zamanı gelmiştir.
Whenever it's above the dotted lines, like was in November twenty twenty, uh, November, sorry, yeah, November twenty twenty-one, that was the time to be selling.
Mesela iki bin yirmi bir Kasım ayından stokastik noktalı alanın üzerindeyken Bitcoin'de satım zamanı gelmişti.
You can see here the stochastic was very overbought above the dotted lines. That was time to be selling. Now that it's below the dotted lines on the weekly, especially on the weekly, in my opinion, time to be buying.
Ve şu anda ise noktalı alanın aşağısında ve benim fikrime göre alım zamanı geldi.
On the four hourly, stochastic extremely oversold. We're in this rising channel.
dört saatlik grafikte stokastik şu anda aşırı satım durumunda ve Temmuz ayını buradaki kanalın içerisinde geçirdi Bitcoin.
Uh, Bitcoin's been in this channel for a while now, since around July. And now it's coming to the bottom of the channel. So I do expect
Ayrıca Bitcoin'den bu kanalın dibinden bu kanalın tepesine yani yirmi altı bin dolara büyük bir hareket bekliyorum. Ayrıca şu anda bir tür boğa paterni olan boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ki yukarı yönlü kırılması halinde retestle beraber büyük bir hareket olabilir.
So you could wait to go really long on Bitcoin at twenty-one thousand nine hundred down here.
Bence Bitcoin'de long açmak mantıklı.
Um, that will be the place for a bigger long-term position.
yirmi bir bin dokuz yüz dolara geri çekilmesini beklemek çok mantıklı olabilir.
So if you want to take a big long-term position on Bitcoin, wait until it comes down here, stop loss below that previous down, lower low down here, and take profit at the top of the channel.
Çünkü uzun vadede büyük bir long açmak için harika bir yer. Stop loss bir önceki dibin olduğu yer.
That's the long-term position I would take on Bitcoin, risking one thousand four hundred seventy-five dollars to make four thousand five hundred ninety-nine dollars.
Kar alma hedefi de yirmi altı bin dolar, üç nokta on iki oranında şahane bir trade. dört bin beş yüz dolar kazanmak için bin dört yüz yetmiş beş dolar riske ediyorum.
With ten x leverage, forty-five thousand dollars in profit. That's the long I would take on Bitcoin in the longer term.
on x'lik kaldıraçta potansiyel kırk beş bin dokuz yüz dolar kar.
In the short term, hourly we're oversold and we're on the two hundred weekly moving average, fifteen minutes oversold.
Saatlikte aşırı satım var. on beş dakikalıkta da durum aynı ve kısa vadede de güzel bir trade gözüküyor.
I would go long on the short term from here, a little bit lower, just here, stop loss just beneath on a short-term trade, and take profit at the top of this little area here.
Güncel seviyenin hemen altı trade'in açılacağı yer, onun hemen altı stop loss, çünkü çok yakın stop loss kullanarak, ops pardon.
Oops.
Evet, bir daha yapmam gerekiyor arkadaşlar.
Better when I look at it. I would go long from just a little bit lower down here, stop loss just underneath it below those previous supports, and take profit at the top of the channel.
Kısa vadeli trade'i bu şekilde yapmayı planlıyorum. Çok yakın stop loss kullanarak riski düşürmek istiyorum.
This gives us a seven ratio trade, risking sixty-eight dollars to make four hundred ninety dollars without leverage.
yirmi üç bin yüz dolar da kar alma hedefim. yedi nokta on üç oranında şahane bir trade.
With ten x leverage, four thousand nine hundred dollars in profit.
dört yüz doksan dolar kazanmak için altmış sekiz dolar riske ediyorum.
With a hundred x leverage, um, forty-nine thousand dollars in profit.
on x'lik kaldıraçta dört bin dokuz yüz dolar potansiyel kar.
So that's the trade I would take on Bitcoin in the short term. So that's what's happening on Bitcoin.
Kısa vadeli trade de bu şekildeydi.
Uh, let's look at Solana again, just to be more clear.
Şimdi Solana'ya gidelim ve bakalım Solana'daki şu hack olayı nasıl gidiyor.
Solana not having pullback on this news, that's insane. It got hacked and it was just a slight drop and it's still within the channel.
Solana'da büyük bir geri çekilme olmuştu. Bu hack konusundan sonra geri çekilme oldu fakat yukarı yönlü olarak sekmeye başladı.
In my opinion, time to be buying at thirty-five thousand to go back up to fifty-two.
otuz beş dolardan elli dolara bir yükseliş bekliyorum.
It's just so oversold, people don't want to sell it. But again, don't buy it till you know how bad this Solana hack actually is.
Fakat tabii ki de bu hack olayının ne kadar ciddi olduğunu öğrenene kadar alım yapmak bence hiç mantıklı değil.
If you want to trade, like you see doing the trade using Bybit, the link is in the description down below. Sign up to Bybit, and here I've got four hundred seventy, four hundred sixty-eight thousand dollars in here.
Ve Bybit'e geldik şimdi. Bybit hesabımda dört yüz altmış sekiz bin dolar var.
Bitcoin eight point five, Bitcoin pulled back a lot last night.
sekiz nokta beş Bitcoin var elimde ki çok fazla geri çekildi.
This account had a hundred eighty something thousand, so it's down around thirteen thousand since last night.
Dün dört yüz seksen dolar civarındaydı bu hesap.
So Bitcoin dropped, Solana dropped.
yüz otuz yedi bin dolar nakitteyim.
I have Ethereum. My Bitcoin trade is eight thousand three hundred, hundred twenty percent in the profit.
Ve Bitcoin trade'im şu anda sekiz bin üç yüz dolar karda.
It's a sixty-three thousand dollar, sixty-two thousand dollar Bitcoin trade.
altmış üç bin dolarlık bir Bitcoin longu.
That's the trades I have open, and I would move your Solana to your wallet on Bybit or Binance to be safe.
Elimde seksen sekiz bin dolarda Solana var.
In Binance, I have in here, um, it dropped five thousand dollars last night, four hundred sixty-six thousand.
Bu hack olayından dolayı Solana cüzdanı olan kişiler gerçekten dikkatli olmalı.
Yesterday it was at almost four hundred ninety thousand.
Binance'te şu anda dört yüz altmış altı bin dolar var.
Quite big jumps in the market.
Dün dört yüz doksan bin dolardaydı.
Bitcoin, I've got ten Bitcoin, B N B hundred three thousand, Solana ninety-eight thousand, B U S D thirty thousand.
Elimde on Bitcoin var. yüz üç bin dolar B N B var.
I would buy, I'm going to buy more Solana at thirty-five dollars if it, if it pulls back, if this hack gets much worse.
doksan sekiz bin dolar Solana var. Solana'nın daha çok geri çekilmesi halinde otuz beş dolar seviyesinde Solana almak istiyorum burada.
So I'm going to set an order, um, for Solana.
Şimdi Solana U S D T'ye gidelim.
So let's, in case there's some big giant spike down, I'm gonna set just a low ball order for Solana at twenty-five thousand.
Devasa bir geri çekilme olabilir ve sonrasında toparlaması halinde Solana almak bence o durumda mantıklı olabilir tabii ki.
I'll buy ten, I'll buy twenty at twenty-five dollars. I'll buy twenty Thousand dollars worth of Solana.
Hack olaylarının tabii ki açığa çıkması gerekiyor.
Buy Solana at twenty-five dollars if there's some fee spike, just to have that Solana already open.
otuz beş dolarda yirmi bin dolar değerinde Solana aldım ve emir şu anda hazır.
So those are my thoughts, but at the moment, I think Solana will be moving up.
Trade'lerim bu şekildeydi arkadaşlar.
MagicCraft, um, yesterday also, actually no, MagicCraft is about even down one point seven percent um, after this drop with Bitcoin in the market.
MagicCraft'a bakarsak dün Bitcoin ve Ethereum'a karşı yüzde bir nokta yetmiş bir düşmüş durumda. Şu anki sıralaması üç bin elli bir, CertiK denetiminde ve arkadaşlar yorumlara Binance Smart Chain hesabınızı lütfen etiketleyin.
Ranked three thousand fifty, it's CertiK audited, it's Binance Smart Chain. And everyone, comment your public wallet address, your public wallet address, your B S C Binance Smart Chain public wallet address in the comment section.
İzleyicilerimize M C R T MagicCraft tokenları göndermek istiyorum arkadaşlar.
I'm going to airdrop to my community M C R T MagicCraft. The market cap four point three million, volume is eight hundred seven thousand, and the chart pulled back um, today, but still up quite a lot from last week.
Binance Smart Chain adresinizi yorumlara etiketleyin arkadaşlar. Şu anki hacim dört nokta üç milyon dolar. Son hafta büyük bir yükseliş olmuştu.
Um, pay attention to M C R T MagicCraft, because once we release the gameplay footage, it's, in my opinion, it's going to be insane.
M C R T'yi dikkate aldığınızdan emin olun arkadaşlar. Yakında oyunu piyasaya süreceğiz ve gerçekten çılgınca olacak.
Um, you can buy MagicCraft on, on, Pan, on PancakeSwap, M C R T, um, or U S D T, B N B, Ethereum, whatever you like, Bitcoin.
Şu anda PancakeSwap üzerinden hemen bakalım. U S D T'ye geldik. bin dolarla şu anda ne kadar M C R T alınabiliyor?
At one thousand U S D T at the moment gets you two hundred ninety-one thousand M C R T.
iki yüz doksan bir bin altı yüz doksan sekiz adet.
One Ethereum, let's see what one Ethereum gets you.
Bir Ethereum'a bakalım.
One Ethereum,
Şu anda bir Ethereum karşılığında hemen bakalım. Pardon.
one Ethereum on PancakeSwap gets you four hundred sixty-seven thousand six hundred twelve M C R T.
Evet, PancakeSwap'ta Ethereum'la da alınabiliyor. Bir Ethereum karşılığında dört yüz altmış yedi bin altı yüz on iki adet M C R T alınabiliyor.
Pay attention to M C R T, everyone. Once, um, as soon as the market is really bullish, we will be releasing the game trailer for P C, Android, and iOS, the actual gameplay footage, which is insanely epic, to the market.
Piyasada boğa momentumu tekrardan olunca oyunun bilgisayar, Android ve iOS versiyonları için oyun içi görüntüleri piyasaya süreceğiz.
Gaming influencers, crypto influencers, we want to take spot for play to earn gaming.
Hedefimiz bir numara olmak. Çok teşekkürler ve görüşmek üzere.
Thank you for watching. Have an amazing day, and I'll see you again tomorrow.